Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu kıyafet nasıl alınır size bunu göstereceğim şimdi. Şimdi bakın yapacağız birlikte. Bir ev çıkaracağım. Benim bir evim var. Onu çıkaracağım. İstediğiniz evi çıkartabilirsiniz. Bu evde benim kaydırağım olduğu için kaydırak bu evden yapacağım. Şimdi böyle bir şey koydum buraya. Koltuk size hemen göstereceğim. Ben şöyle alayım. İstediğiniz koltuğu koyabilirsiniz. Mesela bakın. Şunu koymak istediğiniz. Ay arkadaşlar görmediniz, bir dakika. Şu koltuk. Şunu böyle duvara yapıştırın. Duvara böyle çevirdim. Duvara yapıştırın. Ve böyle şey yapın. Hı, tamam. Bir dakika. Heh, tamam yaptım. Gördüğünüz gibi koltuğumuz burada. Ev düzenleme şeyine ve koltuğa basacağız aynı anda. Şimdi bir dakika. Ben nasıl tutacağım şimdi anlamadım. Hı. İkisini aynı anda basıyorum. Ve durun bir dakika, olmadı. Evet arkadaşlar oldu. Ya bir dakika. Hı. Ya arkadaşlar elimde telefon olduğu için olmuyor. Bir dakika. Hemen şöyle gösteriyorum. Ha, evet arkadaşlar oturduk. Gördüğünüz gibi böyle dışarı var. Gözüküyor. Ve bisiklet çıkartıyorsunuz. Gördüğünüz gibi çıkardım. Şimdi ilerliyorum. Gördüğünüz gibi bisiklet düşüyor. Bisiklet düşüyor, düşüyor, düşüyor. Ve robot oranın oraya geldik. Şimdi robotu bulmamız lazım. Robotu ben tabii ki de biliyorum. Sürpriz sürpriz kutuların oradan. Şöyle Allah düştük herhalde. Evet. Böyle çıkıyorum şu anda. Şimdi karşımda robot var. Şuraya siyah şeyi görüyorsanız. O robot. Şimdi iniyorsunuz. Burada bir bug oluyor. Bug.
Bir tane bir daha bisiklet çıkartın istiyorsanız. Sonra robota doğru çevirin ve koyun ve dümdüz gidin. Robotun içine giriyorsunuz. Sonra çık, gördüğünüz gibi ev düzenleme şeyimiz duruyor. Ve şu anda robotun içindeyiz ve ev düzenleme şeyimiz duruyor. Çıkıyoruz robottan. Gidiyoruz. Bakın hala duruyor. Ev düzenleme şeyimiz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Yeni güncelleme tabii ki de gelmişti. Şimdi şuna gidiyoruz. Şuna giriyorum arkadaşlar. Girdim. Girdim gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi ev düzenleme şeyim hala duruyor. Evet. Böyle. Girdik. Böyle. Şimdi gördüğünüz gibi ev düzenleme şeyimiz hala duruyor. Buna da bir şey yapacağız ama çok önemli. Önce bir başlasın. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, şu ev düzenlemesine basıyoruz. Eşyalarımızı hareket ettiriyoruz ve bırakıyoruz. Ve gördüğünüz gibi telefonumuz ve çantamız açık oluyor. Şunu buradan Rondo şeye gireceğiz. Rondo Bov muydu neydi işte, buraya gidiyoruz. Ben pembe sarısını istiyorum. Aldım. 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 Bunu alamıyordum hiç. Aldım. Gördüğünüz gibi giydim Allah. Ya arkadaşlar böyle giyiyorsunuz. Giydik. Şimdi ten rengimizi de yapalım. Ten rengimizi hemen. Durun arkadaşlar, bisiklet de çıkartabilirsiniz. Burası değil. Allah sıkıştık lan. Çık çık çık. Burası mı? Nerede ya? Heh. Evet arkadaşlar, renginizi de yapıyorsunuz. Rengimi yaptım şimdi. Allah, Özgür TV çıktı. Kapat diyorum. Kapan. Ya arkadaşlar ya girdik.
Gördüğünüz gibi girdik. Şimdi telefonumuza basıyoruz. Üç şeyimize giriyoruz. Ve gördüğünüz gibi giydik. Bende kaydet olmuyor. Niye? Çünkü bende olduğu için. Dur. Arkadaşlar değişik bir şey yapacağım. Siz almayabilirsiniz. Ben aldım. Kaydedeceğim. Gördüğünüz gibi bu kıyafeti kaydet diyor. Ve bakın burada da ben de yapmıştım. Bakın burada duruyor. Şimdi burayı kaydedeceğim. Kaydettim gördüğünüz gibi. Böyle bir üstümüz kalıyor. Siz de bunu denemek istiyorsanız ama durun durun. Süre bitecek şimdi. Ben fotoğraf da çekilelim arkadaşlar. Darararın. Paylaşalım. Ve paylaştık. 40 takipçim ve bu kadar fotoğrafım var. Bakın bu bug'ı zaten yapmıştım. Bak yapıp. Sen. Şimdi girdik. Gördüğünüz gibi ben buna bineceğim. Ben kazanayım diye. Arkadaşlar ben zıplıyorum şu anda. Bakar mısınız? Bak gittim lan. Arkadaşlar kayboldum. Kayboldum biraz gibi. İnşallah. Böyle de ben nasıl kazanalım ya, ben burada yokum kardeşim. Neyse arkadaşlar benim gibi böyle yapabilirsiniz. Paramı alıyorum. Katıl bonusunu aldım. İşte böyle çıkamıyorsunuz. Niye? Çünkü oyundan çıkıp geri giriyorsunuz. Oyundan çıkıp geri giriyorsunuz. Evet şimdi de bakalım olacak mı? Buraları durduruyorum. Açıldığında hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim gördüğünüz gibi. Şimdi bakacağız. Bir dakika. Şimdi bakalım. Kaydedilmiş mi? Gördüğünüz gibi kaydedilmiş. Bakın. Burada duruyor şu anda.
Ay bulanık oldu. Bakın kaydedilmiş. Bakın şurada. Parmağımla göstereceğim. Parmağım nerede lan benim? Bakın şurada. Gördüğünüz gibi kaydedilmiş. Şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sizi çok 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 seviyorum. Hoşçakalın.